GSM İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone 13 Pro Max arka kamera değişimi yapacağız. Evet, AC bilekliğimizi takalım. Malzemelerimizi köşeye koyalım arkadaşlar. Ve onarımımıza başlayalım. Evet, arka kameramızda odak sorunu yaşıyormuş müşterimiz. Geniş açıda bazen titreme yaşıyormuş. Cihazımızı kapatalım. Alt vidalarımızı sökelim arkadaşlar. Ekranımızı ısıtarak işleme başlıyoruz. Evet, ısımızı kontrol edelim. 43 derece. Biraz daha ısıttıktan sonra ekranımızı yerinden sökebiliriz arkadaşlar. Evet, ısımızı tekrar kontrol ediyoruz. 48 derece. Evet, neşterimizi aradan sokuyoruz. Alkolümüzü dökelim arkadaşlar. Ve hafif kastırarak ekranımızı yerinden çıkartıyoruz. Gördüğünüz üzere aynı şekilde alkolümüzü sağdan soldan hafif bir şekilde tekrar sıkıyoruz. Ve gitar penimizle hafif kastırarak araya sokarak çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere cihazımızın içini açtık. Koruma kafeslerimizin vidasını sökelim.
Aynı şekilde sensör fleximizi ve kameraların koruma kafesini de çıkartalım. Evet. Kafeslerimizi dışarı aldık arkadaşlar. <clears throat> Batarya konnektörümüzü yerinden çıkarttık. Ekran konnektörü, sensör konnektörümüzü yerinden çıkartmış bulunmaktayız. Ekranımızı köşeye ayıralım. Ve kameramıza ulaşmak için kameramızın koruma metalini de yerinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Kamera konnektörlerimizi yerinden çıkartalım. Kameramızı hafif kastırarak boşa alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kameramızı köşeye ayıralım. Cihazımızı da böyle koyalım ve yeni kameramızı çıkartalım. Evet, gördüğünüz üzere dikkatli bir şekilde söküyoruz koruma petlerini. Evet. Kameramızı yerine oturtturuyoruz arkadaşlar. Vidalarımızı yerine takalım.
Ekranımızı alalım. Ekran konnektörümüzü oturtturduk. Sensör fleximizi oturtturduk. Ve batarya konnektörümüzü oturtturduk arkadaşlar. Koruma demirimizi takıyoruz. Ve vidalayalım. Evet. Kameramızı taktık arkadaşlar. Ekranımızı da yerine oturtturduk. Alt vidalarını takarken cihazımız açılsın. Evet, gördüğünüz üzere EM logomuz geldi. Evet, şimdi oturdu. Kameramızı deneyelim. Evet, kamera değiştiği için ön kamera mesajı alıyoruz. Normal bir şekilde çekiyor. Ön kameramız da okey. Evet. Cihazımızı böyle koyalım arkadaşlar. Arka kamera değişimini yapmış bulunmaktayız. Ve videomuz bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.